Lawrence'i biliyor musunuz? Lawrence İngiliz ajanı. Bu Lawrence öyle bir kılığa giriyor ki, Lawrence İngiliz olarak gitmiyor oraya. Bir Müslüman olarak gidiyor oraya. Ve kendisinin şöyle bir sözü var. Müslüman rolüme o kadar diyor girdim ki yalnızken bile diyor gece kalkıp teheccüd namazı kılıyordu. Lawrence vazifeyi bitirdi. Bölge Osmanlı'dan çıktı. İsyanlar, savaşlar, İngilizler girdi oraya, İtalyanlar girdi, Fransızlar girdi. Onlar girdiğinden beri de o bölgede bir türlü gözyaşı ve kan durmuyor. O ayrı bir şey. Adam ayrılacak oradan ve yanındakilere diyor ki ya ben size bir şey itiraf edeyim. Ben Müslüman değilim ve ben bir İngilizim, ben bir İngiliz casusuyum, ajanıyım ve şimdi de ülkeme geri dönüyorum diyor. Oradaki Araplar diyor ki vallahi de billahi de yalan söylüyorsun, sen Müslüman bir alimsin diyorlar ona. Şimdi de aynısı bizim ülkede olmuyor mu? Şimdi bakıyorum ben, bizim içimizde Lawrence'ler var mı? Var abi. Var var. Lawrence'ler var. Açın bakın o neydi o? Furkan, Furkan eğitim bir şey mi ne? Furkan Vakfı. Aç bak o Alparslan Kuytul. Alparslan Kuytul'la Lawrence'i koy bakayım yan yana. Bak bakalım hiçbir farkı var mı? Öfkeliyim diyor. Çünkü çocuklar açlıktan ölüyorlar Gazze'de. Sinirliyim, kendimi tutamıyorum. Geçen bir videosunu izliyorum. Tutamıyorum kendimi diyor. Öfkeliyim diyor. Tayyip Erdoğan Allah belanı versin diyor. Beddua ediyor. Türk ordusuna beddua ediyor. Herkese beddua ediyor. Öfkeliyim diyor. Peki Alparslan Kuytul, bir buçuk milyon Suriye'de Müslüman kardeşimiz orada Amerika, Fransa, Rusya ve İran operasyonuyla bir buçuk milyon insan katledildi. Sednaya hapishanesinde olanlar şeytan duyunca, görünce şeytan utandı. Şeytan mahcup oldu. Böyle zalimlik, böyle vampirlik, böyle gaddarlık olur mu diye. Sen niye o dönemde öfkelenmedin, sinirlenmedin, kürsüleri kırıp geçirmedin de şimdi Gazze ile alakalı sen Tayyip Erdoğan'a, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, silahlı kuvvetlere laf söylüyorsun. Muhammed Emin Yıldırım mıdır? Bir tane daha şey var. Siyer bilmem ne şeyini yapıyor. Abi bu adamın konuşmalarını falan dinledim. Ya yazık ya. Ayıptır ya. Ayıp, ayıp, ayıp. Peygamber Efendimizin ismini, Peygamber Efendimizin hayatını bu kadar kullanmak Gazze'deki Müslümanlar üzerinden Tayyip Erdoğan'a vehlediyor, beddua ediyor. Hiç utanmadan, sıkılmadan. Neredeydi bu, bu Muhammed Emin Yıldırım? Hı? Neredeydi? Suriye'de bir buçuk milyon. Bak Filistin'de süreç başladığı andan itibaren bugüne kadar rakamlar üzerinde bir çalışma yapıldı. dört yüz seksen Bin Filistinli katledilmiş İsrail'in zulmüyle bugüne kadar. dört yüz seksen bin. Rakamlar bunu söylüyor. dört yüz seksen bin. Yıllardır Filistin orada zulmediyor. Orada katliamlar yapıyor, soykırım yapıyor. dört yüz seksen bin kişi şehit oldu Filistin'de. Bir buçuk milyon insan Suriye'de katledildi. Şam'da, Hama'da, Humus'ta, Halep'te katledildi. Varil bombalarıyla katledildi. Sednaya hapishanelerinde Müslüman kadınların ırzına geçildi. Şehirler bombalandı. Katliam yapıldı. Ve orada savaşan, o zulmü orada bitiren ve şehit olan sadece Türkiye vardı. Türk askeri orada şehit oldu. O Suriye'deki o operasyonlarda, Afrin'de, Cinderes'te, oralarda sadece Türk askerleri şehit oldu. Türkiye savaştı orada. Ordu yetiştirdi. Dağınık olan grupları toparladı. on üç sene iğneyle kuyu kazdı Türkiye. Sen ve senin gibiler Araplar buradan gitsin diye konuşuyordunuz. Ama Tayyip Erdoğan ve Türk Silahlı Kuvvetleri orada mücadele ettiler, savaş kazandılar. Sen şimdi eline yirmi tane mikrofon alıp geçip Tayyip Erdoğan'a, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne beddua ediyorsun. FETÖ'cü ağzıyla konuşuyorsun. Ve konuşmalarına da o Gazze'li çocukları, o mazlumları meze ediyorsun. Ne istiyor? Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakalım. Biz bugün o Tayyip Erdoğan'ı bu ülkenin başına getirebilmek için seksen sene bedel ödedik. yirmi sekiz Şubat sürecinde üstümüze tank sürdüler, korkmadık onlardan. Sokaklarda jopladılar bizi. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargıladılar bizi. Yolumuzdan geri dönmedik. Onun için Lawrence'i iyi tanıyın dostlar. Lawrence'i iyi tanıyın. Lawrence'in neler yaptığını, nasıl bir dil kullandığını, nerelere hücum ettiğini iyi takip edin. O zaman bu Alparslan Kuytulları, bu Muhammed Emin Yıldırımları o zaman daha net tanırsınız.